Ya Kazım abi bizi mangala götüreceğim dedin ya, nasıl sevindim var ya, yemin ediyorum arabayla gidiyoruz ya.
Ağzında sigara var.
Abi nereye gidecek? Şurada şey var, kuş şelalesi var diyorlar, oraya mı
Nereye gidiyoruz? 5 numara.
Doğru gidiyorum, doğru.
Aha.
Lan korkutmayın beni.
Yo valla oradaki şey
RP bot yok mu sizde ya? Bot RP mi? Öyle bir şey vardı.
O ne lan?
Böyle müzik açıyorsun, oyuna veriyor sesini.
Bir evin yanından geçtik abi de o ev bu ev mi acaba?
O değil, hayır.
Adam
Devam et, devam et, devam et. Beni sikiyorlar, beni sikiyorlar.
Vallahi sana vuruyor. Bana hiçbir mermi değmedi. Okumuş.
Bana vuruyorlar. Ne bileyim, zırh diyor ki abi bunda normal cam arka sizdeki zırh. Bizdeki normal abi. Abi ne?
Abi canım bizim burada <laughs> mermiler bize giriyor.
Baksana cam.
Kafa sıkarım.
Ev bu.
Abi bir dakika dur. Böyle yan koy arabayı bana.
Şu kayanın arkasına mı sen ya?
At var, atı da arkaya bağlasaydın.
Burak abi daha önce girdiğimiz ev vardı ya. Orada
tamam o geldik, orası burası da.
Yok ona girmek. Orada 6 kişi toplamak.
Tamam,
Güçlü klandan, küçük klandan attık. Başka yer bulak abi.
Bu biraz önce öldüğümüz yer buraya mı geldik?
Yok orada değil.
Oğlum camlar zırh yapacağız diye kör yaptılar bizi ya.
Kaldır abi sen kendinki. <laughs> Headshot diyeyim bir tane. <laughs> Burak abi şehirli karalacaksın mı abi bana?
Hemen halledelim hemen.
Ama bir de bıyıklarım ya.
1388, 1389, 1300.
Geldik de bunun el frenini niye çekmiyorum abi?
Kim arkada?
Ben biri yanıma binecek.
Lan çok korktum ha. Çok korktum ha.
Mangala gidiyor, mangala gidiyor, mangala gidiyor, sen de gel, mangala gidiyor, mangala gidiyor. Sen de gel, sen de gel.
Nasıl korkuttum ama atımı.
Vallahi korktum ya.
Bugün pazar, pazar, mangala yapmak dedik, mangala gidiyoruz.
İyi kötü bir şoförümüz var valla.
Ömer Usta,
Valla sizi izliyorum az önce de. Bu arabayı kim sürüyordu az önce?
Ben yanlışlıkla uçtum.
Abi ben senin Sürdüğün arabaya binmem.
bir şey yok.
Bundan sonra ben senin sürdüğün arabaya binmem bu arada.
Vallahi öğretirsen kullanırım doğru ya. Ya camdan bir şey gözüküyor diye gidemedik.
Aga şunun kafayı değiştiremiyor mu? Zırhlı mırhlı diyorlar da hiçbir şey
Mangal yakak dedik. Mangal yakak dedik. Şuraya köşeye gidecek. Orada mangal bira yapacak. Orada mangal bira yapacak.
Tamam hadi gidin de ben de geliyorum keyfe.
Ateş yak. Ateş yak.
Emniyet kemerlerinizi bağlayın. Kemerlerinizi bağlayın.
Evet, hazır mıyız?
Hazır
Hiç olmadı bu kadar.
Geliyorum ben oyundayım.
Teyyare kim ya?
Ha, teyyareyle diğer adminimiz. Selamlar reis, selamlar reis, sen de mangala götürek mi? Tavuk kanat bire yapacağız. Tavuk kanat bire yapacağız.
Öyle bakayım dedim.
Araba kullanmayı öğreniyorum. Araba kullanmayı öğreniyorum vallahi ya.
Aa, benim şeyim dolmuş.
Üstadım ben dışında gitsem daha iyi.
Yok ya. Ben sarhoş sandıydım.
Benim şeyim dolmuş. Yakıt koysanıza.
Vallahi sorma. Vallahi var 5
Benim çoktan alamıyorum. Yakıt
Promil test yapın. Bir promil test yapın.
Kral hoş geldin.
Amirim promil test yapın.
Sağ olun, sağ olun.
Tamam benim şey yakıt.
Koydunuz mu yakıtı?
Tamam.
Bu arabanın şifresi ne?
Neydi?
Kapının.
96 kaçtı?
16 16
96. Hayır abi 96 değildi.
Hadi gidiyor hadi.
Bunu yazsa yazsa Neşet Emmin yazar.
Neşe mi?
Arabanın sigortası yok. Amirim dokunmayın bize amirim arabanın
Bazuka attı, bazuka attı bize.
Lan.
Nereden?
Buradan gel, buradan sola doğru gel, buradan sola doğru
Dur çok ittirme. Öbür taraftan ittir ha dur. Bin bin bin.
Bir tane garibanın arabası vardı lan. Arabası vardı lan.
Nereden sıkıyor?
Burada la önümde. Yatırdı beni ya.
Beyler kesin onları
Arkadan da geliyor.
Ben üzerim dolu.
Öldü mü o?
Ölmedi üstadım.
Önde de var, arkada da var. Dikkat et.
Home çektim, ben geliyorum. Ben tüm roketleri aldıydım. Geri buraya bırakıyorum.
Bende roket var. Atıyorum adamı.
Işınlanma kesintiye uğradı diyor.
Bir tane HS yedi benden.
Kazım abi.
Oo.
Abi.
Ya arkadaş ışınlanma şeye uğradı dedi. Ben geldim buraya bakta kaldım amına koyayım.
Faruk çantayı yere atsın. Çantayı yere at.
Al kanka.
Dur, ben eşyalarımı buna koyuyorum, sen bana.
Atlattım, öldüm.
Solundan geldi. Sol sol sol.
Arabanda mısın?
Çıkma Apo, çıkma.
Atıyorum TP'yi.
Arabayı çalıştır gay Apo. Onda doğdum gay. Kay kay. <laughs> Lan en başta niye arabayla kaçmadık adamlara çarptı.
Araba ters döndü.
Bazuka geldi tek sandım.
Araba ters döndü ya.
Düzelttik arabayı. Ya Baba. Vallahi abi.
Yollar aldım ya.
İyi ettiniz vallahi ya. Uzun süredir böyle bir şey yapmadık abi ya.
Vallahi güzel oldu ya. Rakıları kim aldı?
Vallahi mangalla falan aldım ben biraz da. Şimdi şey gelecek. Bizim Kazım abi gelecek. Ete o getirecek ete aslında.
Alo oğlum.
Bize
Tavuklar al alo.
Işınlanamıyorum ben ya.
Mangalı yaktım.
Bir dakika abi ben sahilin oraya geçiyorum.
Engeller
Geçtin Apo sağda sahil.
Önemli değil, ben ata bindim geliyorum.
Oyundan mı yaptın?
Devam abi devam. Dur dur dur. Alkışla alkışla devam abi alkışla. Aa adam araba.
Oy.
Ay.
Ne yaptın?
Oo, Emoğlu gel gel.
Emoğlu nerede Emoğlu?
Piyasa mı var reis?
Emoğlu nerede ya?
Piyasa yapıyoruz ya. Mangala gidiyoruz.
Hiç reis ya yine bu.
Mangala
Mangala gidiyor sen de gel.
Gel hadi.
Sen de gel.
Hadi.
Mangala gidiyor gel gel. Gidiyor gel gel.
Gel mangala. Kafasına
Allah.
Kelepçe kelepçe.
Arkadaşlar orman muhafaza. Orman muhafaza bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Orman muhafaza geldi bir dakika. Orman muhafaza.
Dur trafik polisi çeviriyor.
Amirim, amirim, sigortamız yok, kurban olayım. Sal bizi gidelim amirim.
Arkadaşlar ormanda mangal yapmak yasak bilmiyor musunuz?
Amirim vallahi bilmiyorum.
Biz nereden bilek amirim? Nereden bilek amirim? Köyden geldik amirim.
Amirim bizim abimiz abi Burak abi getirdi amirim, haberimiz yok.
Ormanda elimdeki malzemeyi görüyorsunuz.
Amirim bırak vallahi çok kötü.
Amirim, Amirim ruhsatın arasına bir şey koyacağım. Arasına bir şey koyacağım. Amirim hemen. Ben vereyim hemen.
Rüşvet ha.
Al, hemen görüyorum. Yere atabilirsin.
Allah'ım bu arkadan neler
Amirim yangın çıkarlar amirim. Arkadaşlar. Lan. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya.
Kaç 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 kaç. Hemen hemen kaç kaç kaç.
Devam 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 bas bas bas. Gidelim abi bas gidelim abi.
Beni unuttunuz beni. Beni unuttunuz beni unuttunuz.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Bindim bindim tamam.
Kay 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 kay.
Hemen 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 hemen.
Öbürünü de bayılttım ha bu arada. Sıktım bayılttım öbürünü.
Ben Kazım abi anladım. Kazım abi.
Kazım abi yok. Kazım abi yok.
Devam edin, ben orada değilim.
Kazım abi unuttum.
Lan biz nereye girdik lan?
Abi ormana girme ormana. Ormanda sıkıntı çıkar abi, yılan var.
Ormanda kaçarım dedim ama.
Ormana girme.
Hadi yılan geliyor.
Bir şey var.
Gel geri gel geri gel geri. Gel geri.
O kim koşarak geliyor.
Dur var.
Lan benim lan benim lan.
Benim lan benim lan. Arabadan inme manyak. Oğlum ya ekran kaydında aklım ben oynamam. Dayı.
Beyler bu yol çok bozuk ya.
Abi düzgün yoldan götürün ya.
Abi sen toprak yoldan gittin emin misin?
Evet ben eminim yoldan gittiğime de yol emin değil.
Yol bozuk da bir şey söyleyeceğim. Yolun sonu boş. Ev mev varsa patlatırım.
He. Vardır orada mağara benziyor mu?
Bilmiyorum, orada bir yer var. Dön sola. Gördün mü bak, boş bir şey bu.
Lan sol tarafında cam kapalı.
Bu ne? Dur bir bakayım.
İbrahim çaktırmadan bak hele adam var mı lan?
Abi yanlış yere geldik ya. Adres farklı.
Yok.
Bura değildi ki adres ya.
Ya tüh.
Gözükmüyor.
Yolu şaşırdık. Yeşillikten gidelim.
Ben sağa dedim şu arka tarafta sol ağacın oradan döneceğim. Niye sağa gittim ki buraya ya?
Oha.
Kim kustu lan? <laughs> Alkol dedim ama ağzınızla için şu alkolü.
Abi içmeyin, ağzınızla için ya. Yaptığınız şeye bak.
Oğlum arabayı parçalayınca cam açılıyor ya.
Neyse buradan devam et abi. Orada şey var. Karışık bir yol var. Oradan gideceğiz. Asıl bozan yolu orası. Lan var abi.
Nasıl soktu oğlum beni? Amına kodum yılanı. <laughs> Arabanın içine mi girdi lan yılan? Camları kapattım beyler.
Dur abi ben sana yolu göstereceğim bak, dur dur. Gel şimdi şöyle bana doğru, beni takip et, görüyorsun değil mi beni? Gel.
Diyor.
Arabayı kıracaksın iyice. Gel beni takip et, gel abi.
<laughs>
Gel abi gel yavaş yavaş. Gel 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 gel. Şöyle abi dur. Şöyle. Dur beni ezme abi, canım gidiyor. Şöyle gel yavaşça.
Oğlum buralarda bir şeyler gözüküyor ama ne gözüküyor bilmiyorum.
Geçmiyor.
Geçer hafiften sağ yaparak gel ha. Gel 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 gel. HQ var mı yanımızda? Abi kim gelecek bizim yanımıza? Şuradan dur dur abi, şimdi şuradan bakayım. Şuradan gel abi şöyle.
Gel sollu, sollu, sollu.
Gel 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 gel. Dedim ki buraya sokma arabayı. Niye buraya soktun ki ya?
Ama yol yok başka.
Gel abi gel.
<laughs>
Oraya vurma, şuradan sağdan gel. Araba bizim yanımıza kim ışınlanacak?
Aman. Gel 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 gel. Gel abi.
Oğlum görmüyorum ki nereye vuruyor araba. Onu da görmüyorum. Sağ camı açın da.
Balta yok mu yanımızda? Balta yok mu ya yanımızda balta?
Dur. Heh. Niye açamıyorum ben sol camı? Sağ camı? Heh.
Abi kurtarıcı çağıramıyoruz mu buraya?
Ya.
Bak mesela ben ağaç varmış orada.
Gel gel öyle gel, öyle dön gel ha. Dön gel bana doğru gel. O kenardan kenardan gel.
Apo çete yazsana, araba yolda kaldı, kurtarıcı yok mu?
Kenardan kenardan gel, şöyle kenardan gel. Gel öyle gel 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 gel. La abi gittik.
Önümü görmüyorum yeşillikten. Hiçbir şey görmüyorum.
Duvara niye vuruyorsun abi? Duvara zorlama abi. Sağ yaparak gel.
Gel böyle sağlı gel, sağlı gel.
Görmüyorum görmüyorum.
Gel aha bana vura vura geliyorsun ha. Oradan bak seni yola çıkarttım, gel bak gel gel gel.
Gel, gel bana dur, gel bana dur. Gel takip et beni. İzle beni.
Sol yap, sol yap.
Gel gel böyle, gel abi, gel abi, gel.
Sol sol.
Gel böyle.
Vurma, geri gel geri gel.
Geri gel. Bulut var orada.
Kim TP kim olacak? Abi arabanın kilidini biriniz açsın ya.
4 kişilik bu araba.
Dur bir dakika. Apo oradan arabanın kilidini açsana, yakıtı göremiyorum.
Tamam.
Daha 480 yakıt var.
500 küsür ya.
Yeter.
Bu götür.
Kazım abi TP atsana buraya. Bu arabayı sığarız ya.
Atıyorum.
Arka 4 kişilik.
Ay azıcık böğürtlen
Burası da tam mangal yeri ha, baksana.
Patates tohumuymuş. Tohumlar da atmayalım abi, tohumlar da dursun ya. Eker giydik ya.
Gidiyoruz mu?
Dur inin bakayım abi.
Ama biri mermi atsın ya. Biri mermi atsın yere.
Oğlum ben 300 tane mermi attım.
Ya attım.
Kim aldı onları? Anın.
Ha mermi at.
Ay.
Arabayı kullanacak biri varsa bir de o denesin. Arabayı da öyle konuşalım. <laughs> Denemenizi istiyorum.
Dur.
Kim o bir ne? Winston mu?
Heh.
Winston arabaya vura vura götürmüş. Arabanın canı 1427 bu arada, haberin olsun.
Lan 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 öleceğim öleceğim. Araba
<laughs>
Kime vurdun oğlum?
bana vurdu.
İbrahim artık yok.
<laughs> Oğlum dur dur sabit dur. Bir yerinde dur amına.
<laughs>
Dur ya.
Heh bildim.
Onlar atsın. Ya şey ya, bizim abi gelecek ya, Kazım abi. Dedi ki dedim Emir de getirsin abi.
Atamıyorum ki.
Domuz bir şey bulun gelin.
Acıktım ya. Ne? Hmm.
Bir de ne şundan. Dur bakayım. 1, 2. Hayır abi ben şu plaj malzemelerini koyuyorum ya.
Tamam.
Yere malzemeleri koyuyorum.
Barbeküyü de ben ayarladım.
Suyun üstüne şunu atayım da. Atın ha, orada duruyor ya.
İnşallah jandarma gelmez.
Ya, bir şey olmaz. Sandalye mandalye alak da şuraya ben masa kurayım gene. Sandalye.
Masa kur da ben de barbekü atayım şuraya ya.
Küçük küçük sehpayı kurdum, sandalye alacağım.
Araba çok kokmasın. Ateşi şurada yakacağım.
Dur bakayım. Abi şu kıyafetten ben şey alacağım bir tane de ya. Yüzmek için malzeme alacağım kendime ya. Plaj malzemesi şunlar.
Vallahi güzel düşünüyorum.
Ben suya gireceğim ya. O yüzden.
Doğru söylüyorsun. Ben de eşeğliyim sana olmadı ya.
Bana eşlik et de az açılak yüzek ya.
Tamam.
Sandalyeler falan da alak da bekle.
Bekle ben hepsini basıyorum ya. Çok güzel bir şey yapacağım.
Tamam sen de yap bir tane daha bir yere yap. Biz ufak bir yer yaptık. Sen de devamını getir hemen.